Merhaba arkadaşlarım. HİGHRİSE'nin beta sürümü nasıl yüklenir? İşte tam da bunu göstereceğim. İsterseniz geçelim, az laf çok iş. Birinci adım, böyle girmek. Beta app yazıyoruz. İkisinden birini indirebilirsiniz. App Chromebo'dan indirmek daha kolay. İkisinden de tabi de ben App Pro göstereceğim. Biraz aşağı iniyoruz. App indir diyoruz. İndirildikten sonra devam edeceğim. Gerçi başka bir şey kalmıyor. Ama içindekileri de göstermek isterim. Buyurun efendim. Benim en sevindiğim şey, Karaborsa'nın geri gelmesi oldu. Hakirlik. Umarım anlamışsınızdır. Neyse, şimdilik görüşmek üzere.